Herkese merhaba. Symantec Data Loss Prevention yazılımı ile ilgili yeni bir video eğitim serisine başlıyoruz. Toplamda dört adet video yayınlamayı planlıyorum. dört videoda ele alacağım konu D L P'de politika nasıl oluşturulur konusu üzerine olacaktır. Hızlıca kendimi tanıtayım. İsmim Abdullah Boztaş. Symantec ve Veritas çözümleriyle iki yıldan fazla bir süredir ilgileniyorum. Symantec D L P yazılımının sektörde çok fazla tercih edilmesi ve sunmuş olduğu opsiyonel özellikler sayesinde zamanım olduğunca detaylı incelemeye çalışıyorum. Evet, ilk videomuzda D L P'de bir adet D C M kuralı oluşturacağız. D C M'in kelime anlamı Describe Content Matching, yani belirli anahtar kelimelere göre kural oluşturmak için kullanılan bir yöntemdir. D C M haricinde yine farklı yapılarda kurallar oluşturabiliriz. Notepad açıp, e, bunları yazalım. Evet, burada görmüş olduğumuz dört farklı yöntemle kurallar oluşturabiliyoruz. Biz bu videoda D C M yöntemini deneyeceğiz, test edeceğiz. Kural oluşturmak için D L P yönetim arayüzüne giriş yapalım. Tarayıcı olarak Internet Explorer ya da Firefox kullanabilirsiniz. Ben Firefox tercih ediyorum. D L P Enforce sunucusuna giriş yapmak için H T T P S Enforce sunucusunun I P adresi ve Protect Manager yazıp Enter'a basıyoruz. Ardından login kısmına Administrator kullanıcı bilgisini ve parolasını yazıp login oluyoruz. Ekran açıldığında, e, bizi küçük dashboardlar karşılıyor. Bunları daha sonra inceleyebiliriz. E, yeni bir kural oluşturmak için hemen Manage sekmesinden Policies ve Policy List ile ilerliyor, ilerliyoruz. Yeni bir politika oluşturmak için Add Policy butonuna tıklıyoruz. Karşımıza iki seçenek çıkıyor. Kurulum esnasında hazır gelen politikalardan yararlanıp bir, e, template'lerden yararlanıp bir politika oluşturmak istersek ikinci seçeneği seçebiliriz. Biz boş bir politika oluşturacağız. Buna göre ilk seçeneği seçip Next ile ilerliyoruz. Name kısmında politikamıza bir isim vereceğiz. Ben politika bir yazıyorum. Description kısmında daha detaylı bilgi verilebilir. E, Policy Label kısmında yazacağımız değerler Data Insight olarak adlandırılan yazılım tarafında kullanılmaktadır. Data Insight D L P ile entegre olabilen tamamen ayrı bir yazılımdır. Bu kısmı şimdilik boş bırakıyorum.
Policy Group kısmında politikayı uygulayacağım grubu seçiyorum. Hemen altında Detection sekmesinde yeni bir kural oluşturmak için Add Rule butonuna tıklıyoruz. Ve karşımıza gelen ekranda çeşitli yöntemlerle kurallar oluşturabiliriz. Biz D C M yöntemini deneyeceğiz. E, tabii E D M, I D M ve V M L yöntemleri denenebilir. Biz belirli bir anahtar kelimeye göre kural oluşturacağımız için D C M yönteminde Content Matches Keyword seçeneğini seçiyoruz ve Next ile ilerliyoruz. Rule Name kısmında kuralımıza bir isim veriyoruz. Ben kural bir yazıyorum. Hemen altında Severity kısmı varsayılan da High olarak geliyor. Tabi bu seviyeleri değiştirebiliriz. Bu ne anlama geliyor? Bir incident, bir olay meydana geldiğinde, e, olayın seviyesini belirliyoruz. Ben medium olarak seçiyorum. Hemen onun altında Match Type kısmında ayarı varsayılan olarak bırakıyorum. Case insensitive olarak bırakıyorum. Çünkü kutucuğa yazacağım anahtar kelimeler önemli, kritik gibi. Tabi bunları örnek olarak yazıyorum. Bu kelimelerin kullanıcılar tarafından büyük ya da küçük harfle kullanılması durumunda politikamız yine çalışacaktır. Diğer ayarları olduğu gibi bırakıp devam ediyoruz. Evet, kuralımız oluştu. Politikayı kaydetmek için Save butonuna tıklıyoruz. Politikamız başarılı bir şekilde oluştu. Detaylarını görebiliyoruz. Hangi gruba dahil olduğu, en son ne zaman değişiklik yapıldığı gibi. Politikamız şu anda aktif. Bunu yeşil ikondan anlayabiliyoruz. Üzerine tıklarsak politikayı pasif duruma getirebiliriz. Tekrardan tıklarsak politikamızı aktif duruma getirebiliriz. Bu videomuzda politika içerisinde bir adet D C M kuralı oluşturduk. İkinci videomuzda response kuralı oluşturacağız. Diğer videomuzda görüşmek üzere.